Merhaba arkadaşlar. Avrupa'da mutlu olmak istiyorsanız yapmanız gereken şeyler. Kendinizi iyi hissetmek istiyorsanız bir tane yumurta, biraz limon ve soda. Önce biraz için. Yazıktır. Şimdi arkadaşlar.
Güzel yarim selvi boylum maralım, kara kaşlı
<laughs> İnşallah zehirlenmem. <laughs>
Senden başka yarlar benim neyime,
İçeceksin.
Ama nasıl geçeceğim? Banyo gibi. Bunu alıp arkadaşlar saçımıza da süreceğiz, tamam mı?
Benim neyime, seveni her şeyimle alırım. Güzel yarim selvi boylum maralım, kara kaşlı
on beş dakika sonra görüşürüz. <laughs>
Senden başka yarlar benim neyime, seveni her şeyimle alırım. Şevam tari, gülüm kani.
Nasıl oldu?
Süper.
Süperika, Amerika, ulala.
Manifik.
Manifik.